Maskenizi takın.
Çorum'da bir kuyumcudan yüzük çalarak kaçmaya çalışan hırsızı yine esnaflar yakaladı. Olay Merkez Kuyumcular Çarşısı'nda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Osman Ç'nin sahibi olduğu kuyumcuya gelen Mehmet Şakir G, yüzük alma bahanesiyle kuyumcudaki görevliyi oyaladı. Çalışana sorular sormaya başlayan zanlı, yüzüklerin bulunduğu tablalardan birisini alarak kaçmaya başladı. Bu esnada içeride müşteri olarak bulunan H G de zanlının peşinden giderek kovalamaya başladı. Zanlı, Eski Saray Mahallesi birinci Çıkmaz Sokak'ta esnaflar tarafından kıskıvrak yakalanarak polise teslim edildi.
Oraya dükkanın oraya yaptım abi.
He. Şu anda polis geldi.
Yüzüstü durayım abi.
Yok, durma yüzüstü. Sen yüzüstü durma abi, durma. Sen yüzüstü durma, hakkın yok yok yok.
Korkma abi, ne yapacağım, gözünü seveyim.
Polis, dua et polis hızlı gelsin oğlum.
Zanlının kaçarken tabloda bulunan yedi yüzüğü cebine sakladığı ve kutuyu ise yol üstüne attığı tespit edildi. Polis ekipleri yaptıkları araştırmanın sonunda çalınan yirmi adet yüzüğü kuyumcuya teslim etti. Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemlerinin ardından adli makamlara çıkarılan Mehmet Şakir G tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Şu olabilir.
Gökçe sayı tamam. Tamam.
Bu kimliğin delinmiş, başka kimliğin yok mu?
Sayı tamam.
Kaybettim abi onu.